Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Kent Estetiği Daire Başkanlığı tarafından merkezde ve birçok ilçemizde semt spor sahaları yapılarak vatandaşların hizmetine açılıyor.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın gençlerin daha iyi vakit geçirebilmesi ve spor aktivitelerini arttırmak için planlamış olduğumuz park alanlarımızda, okul bahçelerimizde, sahil düzenlemelerinde yapılan tespitlerimizde uygun olan yerlerin planlanması yapılarak il genelinde iki bin on dokuz yılından bu yana on dokuz adet yeni semt spor sahası imalatı gerçekleştirilmiştir. Buna bağlı olarak da Ee, yine il genelimizde on bir adet kullanıma uygun olmayan sahaların bakımları, demir aksamlarının yenilenmesi, profillerinin boyanması, tellerinin yenilenmesi ve iç ekipmanlarındaki basketbol potalarının, kalelerinin yenilenerek zemin akrilik boyaları yapılmış olup gençlerimizin kullanımına açılmıştır.